Ecevit ne bıraktı?
Ya ne Ecevit'i dayı?
Ya bir dakika oğlum, ondan almadı mı bu hükümeti? Ya ondan almadı mı bu hükümeti? Sen bir şey görme, sen bir şey görmemişsin.
Sen sen bana neyini savunuyorsun?
Hırsızlar, Ecevitler bak. Ecevit zamanında bak, Ecevit ne açtı bu ülkeye biliyor musun? Bak, ge, şş, bak ben sana söyleyeyim, genel ev açtı, halk evi açtı, cemevi açtı. Bir yatırım yaptı mı?
Bir şey söyleyebilir miyim abi? Ekonomiyi de geçiyorum. Araplaştırılıyoruz. Farkında değiliz. Küçümsemiyorum ama Orta Doğu'ya ilerliyoruz. Yani bak Avrupa'ya ilerlememiz gerekiyorken Orta Doğu'ya doğru ilerliyoruz. Yani bu hepimizin sonu olacak. Farkında değiliz. Ağzını açıp tek kelime söyleyen adamı evinden alıyorlar bugün. Yani bir tane gazeteci yok dışarıda yalaka olmayan. Bir tane normal halk yok. Hepsini aldılar ya. Bir tane memleketten bir tane insan kalmadı ya. Şurada metroda geliyorum on kişiden üç tanesi mülteci. Küçümsemiyorum babacığım, gelsinler de. Gelsinler gelmesinler de demiyorum ama her şeyin bir adabı usulü var. Biz burada ikinci sınıf insan olacaksak onlar gelmesin. Yani gelmesin demiyorum bak. Bugün Müslümanlığı onu bunu başımıza dikerek yok biz din kardeşiz. Kardeşim ben din kardeşi değilim. Ben onlarla din kardeşi değilim. Adam geliyor burada karıya kıza bakıyor, ona bunu yap. Bu bizim insanımızda da var. Yani bizim toplumumuzda diyorum ya, Araplaştık iyice. Küçümsemiyorum, bir daha söylüyorum. Gelsinler ama mülteci kampı diye bir yer var. Ukrayna'dan insanlar Avrupa'ya gitmedi mi? Nasıl oldu? Bir tane Avrupalı ülkeden şikayet var mı Ukraynalılardan şikayetçiyiz diye? Yok. E, bu bunu yeni yetişen nesil. Bu, bu çocuk kaç yaşında? on yaşında. Yeni yetişiyor. E ne bakacak? Bir Taliban'a bakacak. Bir Avrupa'ya bakacak. Hristiyan olacak. Böyle mi dini yayıyorsunuz? Yani bugünkü dincilerin yüzünden hepsi böyle. Hepsi yandaş. Nihat Hatipoğlu denilen adam A T V'de çıkıyor. Ya adamın aldığı para anlamıyorum ki, benim ömrüm boyunca çalışsam onun bir Ramazan'da aldığı parayı kazanamayacağım. Bana şükretmeyi öğretiyor adam. Ben üniversiteyi bıraktım ya. Gerçek üniversiteyi bıraktım okuyamıyorum diye. Çünkü okusam bile hiçbir şey olmayacak ki. yedi milyon lira para alıyor adam.
Bırak Allah aşkına. Sen gördün mü?
Var mısın iddiası?
Sen sen gördün mü?
Ne kadar alıyor peki abi?
Adamın Aksaray'da fuhuş oteli olduğunu biliyor musun?
Ben ben ne bileyim. Ben ne ben hiçbir şey almıyorum.
Adamın Aksaray'da fuhuş oteli olduğunu biliyor musun?
Ben hiçbir şey Ben ne bilmiyorum.
Peki ne kadar alıyor?
Ama
Tahmini ne kadar alıyor?
Bak sana şükretmeyi öğreten adamın Aksaray'da oteli olduğunu biliyor musun?
sana diyorum
Bilmiyorsun. Ama hala adamın adamın Allahu Ekber dediğine inanıyorsun.
adam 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 çıktı dedi benim benim adam bak.
Ya onların Allah'ı yok ki. Onların Allah'ı benim Allah'ım değil ki.
Allah herkesin Allah'ı senin değil benim değil.
Ya ya ben onun Allah'ına inanmıyorum. Onun Allah'ı eğer öyle diyorsa ben onun Allah'ına inanmıyorum dayı.
O zaman sen
Ya ben dinsizim. Yani bu seni ilgilendirmez ki. Ya dayı ben onlarla aynı dinde değilim. Bak ben bugün ben bugün Cübbeli Ahmet'in, Nihat Hatipoğlu'nun, Tayyip Erdoğan'ın dininden değilim. Yok değilim abi. Onların onların söylediği din buysa ben o dinden değilim. Yok ben o dinden değilim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Onların dini dinse ben o dinden değilim.
Ben arkadaşı anladım.
Az müsaade eder misiniz? Ben bu arkadaşın ne demek istediğini anladım. Arkadaş diyor ki dincilik yapanlardan değilim. Elbette herkesin bir inancı vardır. Herkesin inancına saygı duyarız. Ama inancı kullanarak insanları sömürmek, insanlara şükretmeyi e, tavsiye etmek yanlıştır. Biz de şükretmesini biliriz. Çocukken biz otururduk annemizin hazırladığı sofrada. Yemeğimizi yerdik, karnımız doyardı. Ya Rabbi şükür derdik. Ama şimdi bizim karnımız doymuyor ki. Neyine şükredeceğiz? Yani e, her şeyiyle dört dörtlük olan, memleketin e, tüm varlığını yandaşları arasında paylaşan insanlar bize şükretmeyi öneriyorlar. Sen, sen ne kadar sağlamsın kardeş?
Ya dayı şükrede de bu hale getirdiniz memleketi ya. Yemin ederim şükrede de ya.
Elbette ki biz yani şükretmek, diyor ki şükretmek karnın doyduğu zaman, imkanların var olduğu zaman şükredersin.
Ne şükrü ya. Ya rızkı Allah verir de rızkımızı çalıyorlar da.
Adamın her şeyi var, memleketin.
Ya çalıyorlar işte. Çalıyorlar işte. Rızk.
Dinden neden böyle soğudun?
Ya dinden niye sordum? Din vaazı veren Cübbeli Ahmet kaseti çıkıyor. Nihat Hatipoğlu çıkıp Aksaray'da şükretmeyi öğreten Cumhurbaşkanı her türlü yolsuzluğa göz yumuyor. Kanal İstanbul projesinden önce, açıklamadan önce bütün arsaları, arazileri Katarlara satıyorlar. Katarlara satıyorlar. Adalet Bakanı, eski Adalet Bakanı mıydı? Çıkıyor diyor ki iki bakara makara okuruz, uyuturuz milleti. Diyanet İşleri Başkanı çıkıyor diyor ki bir babanın öz kızına şehvet duyması caizdir. Sonra diyor ki TOKİ'nin faizi caizdir. Halbuki Allah Kur'an'da diyor ki faize, faiz yiyen bana savaş açmıştır diyor. Sonra bu dincilerden medet um. Yani sonra ben yeni yetişen bir insanım. Dünyaya gözlerimi yirmi yıldır açmışım. Bir Müslümanlara bakıyorum, bir Hristiyanlara bakıyorum. Yani Müslüman mı olayım, Hristiyan mı olayım? Sen seç. Ya bu çocuk bir baksın Allah aşkına, Cübbeli Ahmet'e baksın. Bir de Danimarka'ya, Norveç'e baksın, İngiltere'ye baksın. Ya bu çocuk Müslüman mı olur? Ya bunlar dini yaymıyor. Din, din, din. Ya benim bir hayatımı çaldılar, gençliğimi çaldılar, gençliğimi çaldılar.
Kim çaldı? Kim çaldı? Ecevit ne bıraktı?
Ya ne Ecevit dayı?
Ya bir dakika oğlum, ondan almadı mı bu hükümeti? Ya ondan almadı mı bu hükümeti? Sen bir şey görme, sen bir şey görmemişsin.
Sen
Hırsızlar, Ecevitler bak. Ecevit zamanında bak, Ecevit ne açtı bu ülkeye biliyor musun? Bak, ge, şş, bak ben sana söyleyeyim, genel ev açtı, halk evi açtı, cemevi açtı. Bir yatırım yaptı mı?
Tayyip ne yaptı?
Ulan yuh, yazıklar olsun be.
Ne yaptı?
Ulan ana, anana bakıyorsun, para alıyorsun lan, daha ne istiyorsun?
Yol mu yaptı? Yol mu yaptı? Yol mu yaptı?
Ne yaptı? Ulan hastane yaptı, yol yaptı. He? He? Oğlum bak, bak eskiden ben ihtiyarlar bak a, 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 adam anasına bakmıyordu. Diyordu ki sen bak diyordu. Şimdi de ben bakayım diye koşuyor. He? He? Alıyorsun, alıyorsun, hepsi alıyorsun. Ya ev, hepsi alıyorsun. Bak, bak, Ece, e, al ya git al, al telefonu al. Bak. Hayret bir şey ya.